Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Tabii ki bu yarışma gibi bir şey olacak. Sonuna kadar getiremeyeceğim ama yine de olsun, ne yapalım. Sonuna kadar getiremeyeceğim çünkü nedeni şu, o lafımın nedeni. Arkadaşlar yani çok uzun sürerdi da yani benim de bir zamanım var. Belirli bir zamanım var. Şu an bile 26 saniye oldu. Hatta 27, hatta 28, hatta 29, hatta 30, hatta 31, hatta 32. Lan ben neyini sayıyorum lan? <laughs> Ay. Şu an Damla'nın mineral doğal maden suyunu içiyorum. Kusacağım. Karnımı ağrıttı. Normalde severdim. Bugün ne oldu bana ya? Bilmiyorum, yanlışım, Damla'nın yanlış mineralsini mi aldım ben? Aa doğru, ben Damla mineral diyorum bir de, ne güzel. Ben Damla'yı seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Size söylerken aklıma geldi. Yemin ederim bak hiç aklımda yoktu. Hatta okuyup aldım üstündeki yazıyı. Yani 5 liraydı aslında, çok bir şey olmadığı için sorun olmaz ama yani karnımı ağrıttı. Onun için olur yani. Karnımı ağrıttı arkadaşlar. Sakın Damla'nın şeyini almayın. Damla'yı sevenler var mı? İşte Damla'yı diyorum sanki şeydim. Hani Damla <laughs> isim gibi. <laughs> Damla'yı seven var mı? Damla Minara. Damla Minara'yı seven var mı arkadaşlar? Gazoz olarak tabii. İsim olarak değil. Bir de diyorum insan olarak. Burada hep yandım zaten. Çok yandım burada. Yapamadım türlü. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Dakikam çok az olsun diye. Aslında insanlar 40 dakikalık, 50 dakikalık video çekiyor. Bense 2 5 dakika falan çok diyorum. İşte benim kafa. Bilmiyorum. Yani izlersin sıkılırsın diye böyle yaptım. Siz sıkılmayın. Cinikolarım. Aşklar. Arkadaşlar şimdi buraya geçmişim. Ne ara ya? İzlemeden konuşuyorum ben şu an. Kafadan kontak gibi. <laughs> Halen de içiyormuşum. Ne bileyim 5 lira bile benim için önemli ya. Karnım ağrıyor şu an ama yine de içiyorum. Karnım ağrısına iyi geliyor yani. Karnım daha çok ağrıttı. Üstüne yine içeyim, karnım geçer belki. <laughs> Karnım ağrıttığı için hani gazozlar karnın ağrısını geçiştirir ya. Tekrar içeyim gazozu. Bu sefer ağrısını geçsin. İlk defa bir gazoz sevmedim. Yani normalde ben bütün gazozları seviyorum be abi ya.
Şimdi diyetteyken de hiç gitmiyor. Arkadaşlar karnım ağrıdı. Yardım. Ben ölüyorum. Allah korusun. Ben ölüyorum. Allah korusun. <laughs> Ama ben ne sadece konuşuyorum. Oyunla alakalı hiçbir şey söylemedim. <laughs> Arkadaşlar şu an ay, gülme krizine girdim galiba. Arkadaşlar şimdi. Allah. Ya of, buraya oynarken var ya sıkıntıdan ölmüştüm. Allah korusun, tabi tabi her şey kadar. Lafın gelişi söyledim artık. Ay var ya yani çok zordu orası. Ama diğerleri tak tak diye geçiyordu. Bunu kafadan attım. Ve sonuncuda mı yanmadan doğru yanmadan geçtim. Yani nasıl yanmadım? Renkleri daha açık olanlardan geçtim. Bu sefer de yanmadım. Bu erkek de beni gel diyor bana mesela. Bir şey olamaz. Kardeşim ben seni tanımıyorum etmiyorum ya. Sen neyin havasını yaşıyorsun? 4 dakika olmuş. Oha. Özür dilerim oha dedim için ya. Ağzımdan kaçtı oha. Yeni videom nasıl olsun? İsterseniz isteğe bağlı tabii de. Arkadaş yani kuzenlerimle veya arkadaşlarımla bir video gelir. Oynuyorum videosu. Yani bu yanlarımdaki arkadaşlarım olur o videoda da. Bunlar kim bilmiyorum. Yanından geçti işte. Sıradan insanlar. Bir de sıradan çıkmıyormuş. Psikopat çıkarmış. Era psikopat. Psikopat. Ay. Öldüm, geberdim. Ay. Çüş, karnım o kadar çok. Allah'ım keşke gitmeseydim buna. 5 lira verdim bir de ya. 5 lira. 5 lira ne ya? Çok mu vermişim ben ya şimdi? Arkadaşlar bu arada çok uğraşıyorum bu videolar için ve siz hala abone olmuyorsunuz. Beğeni atmıyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Nam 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 na. Lan daha 15'te miyim? Ben 19'a falan kadar gittim. Ben 4 dakika, 5 dakika, o 5,5 dakika falan 6 dakika oluyor. Arkadaşlar siz için bu kadar dakikamı veriyorum size, ayırıyorum. Sizse abone olmuyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz, bildirimleri açmıyorsunuz. Ama ben ne var? Şu an Çok komik konuştum değil mi? Çok komik konuştum değil mi? Değil mi? Ama çok komik konuştum arkadaşlar ben ya. Yani kendime göre, size göre hiç komik değilim. Çünkü hiç bu şeyime abone gelmiyor. Abone olmuyorsunuz. Beğeni atmıyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Arkadaşlar siz unutabilirsiniz. Bazı fenomenler unutabilir. Bildirim açmıyorsunuz lafını ama ben unutmam. Arkadaşlar şu an çok zor durumdayım. Karnım ağrıyor. Allah'ım sen bana sabır ver. Sabır ver Allah'ım. Ve bitti arkadaşlar, karnım ağrıyor. Görüşürüz, bay bay.